Merhaba, ben Görsel Sanatlar Öğretmeni Çiğdem Vural. Bu haftaki çalışmamızın adı Pastel Kazıma Tekniği. Çalışmamız için ihtiyacımız olan malzemeler resim kağıdı, sulu boya, siyah pastel boya ve kazımak için uygun bir araç. Çalışmamıza kağıdımızı renklendirerek başlıyoruz. Renklendirmeyi dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi renk geçişleri yapabilir, isterseniz daha dağınık parça parça renklendirme işlemi yapabilirsiniz. Sulu boyamızı kullanırken az su, bol boya şeklinde kullanalım ki renklerimiz olabildiğince canlı olsun. Çünkü kazıma işleminde alttan çıkan renkler bizim için önemli olacak. Evet, renklendirme aşamamız bittikten sonra siyah pastel boyamızla kağıdımızın tamamını boyayarak kapatıyoruz. Bu uygulama için siyah pastel yerine kahverengi, bordo, lacivert gibi koyu renkler kullanabilirsiniz. Ve daha sonra istediğimiz şekli çizmeye başlıyoruz. İlk etapta taslak oluşturalım. Yani çok fazla kazımayalım. Çizimimizden emin olduktan sonra zaten üzerinden geçerek çizgileri kalınlaştıracağız. Ben baykuş çizmeyi tercih ettim. Siz dilediğiniz her şeyi çizebilirsiniz. Portre yapabilirsiniz. Doğa resmi yapabilirsiniz. Sevdiğiniz herhangi bir eşyayı çizebilirsiniz. Evet, çizim aşamasında, çizim değil de daha doğrusu kazıma aşamasında ucunu açmadığım bir uçlu kalem kullandım. Kazımada gayet başarılı sonuç verdi. Yine siz farklı bir araç kullanabilirsiniz. Kürdan kullanabilirsiniz, çöp kullanabilirsiniz. Çizimimden emin olduktan sonra istediğim yerlerini kalınlaştırmaya başlıyorum. Bu çalışmada önemli olan en başında yaptığımız renklendirmelerin olabildiğince görünmesi zaten. İstediğim yerlerine istediğim şekilleri ekliyorum. Evet, temizlik için ben sünger kullanmayı tercih ettim. Siz yine bunun için fırça da kullanabilirsiniz. Pastel boya yağlı bir boya olduğu için biraz yapışabiliyor.
Konu baykuş olunca arka fonda gece manzarasını tercih ettim. Evet, ay ve yıldızları da yapıyorum. Ve son eklemeleri de yaptıktan sonra çalışmamız hazır. Kelebek çalışması için de diğer videoyu izleyebilirsiniz. Herkese kolay gelsin.